Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz PUBG Mobile'de yükseltilebilir firavun var değil mi? İlk yükseltilebilir set. Bugün arkadaşlar PUBG Mobile'in rakibi diyebileceğimiz başka bir oyuna arkadaşlar firavun seti geldi. Bunları bugün karşılaştıracağız. Sizce nasıl olmuş? Benim bayağı hoşuma gitti yalnız. Diğer taraftaki firavun seti de bayağı güzel gelmiş. Şimdi ondan önce hemen bir iki sorumuz var. Onları yanıtlayalım, ondan sonra geçelim. Abi bölge değiştirmek kademe değişikliği yapıyor mu? Bölge değiştirmek kademe değişikliği yapmaz. Sadece oyun içindeki etkinliklerin değişir. Hangi bölgeye girdiysen o bölgede ne etkinlik varsa onlar gelir. Server'ını değiştirirsen o zaman kademe değişikliği olabilir. Yani mesela şöyle söyleyeyim. İşte Avrupa'dan Asya yaptın. O zaman sıkıntı yaşayabilirsin. Ve değiştiremezsin. Yani belli bir süresi var. 60 gün. Tabii sürekli değiştirirsen o da artıyor. Abi soru lütfen al, ben PUBG Mobile oynarken telefon ekran parlaklığını azaltıyor. Çözümü nedir lütfen açıkla. Ayarlarda falan vardır onun ya. İşte bu ekran ayarlarında yani güç tasarrufu olabilir, farklı bir isim olabilir. Otomatik düşüyordur veyahut da belli bir süresi vardır. 3 dakika, 5 dakika, ne bileyim 1 dakika. Orayı böyle sınırsız falan yapabiliyorsan olacağını zannetmiyorum. Oralarda bir yerdedir tahminen. Abi soru için PUBG'deki yükseltilebilen silahlar normal PUBG'ye gelecek mi? Cevaplarsan sevinirim. Ya normalde gelmedi ama son cehennem M4, yani ona benzer bir M4 gelecek deniyorlar arkadaşlar. Kanalda da videosu var. Ama hiç belli olmaz. PUBG Mobile getirebilir yani. Sonuçta o da Çin versiyondaki PUBG. Olabilir. Evet şimdi arkadaşlar sorularımız bu kadar. Şimdi ilk başta gelelim bizim şöyle bir hemen kısa bir trailer'ı var biliyorsunuz. Yani bizim Firavun bayağı iyi. Yani ilk şeyine göre. Ama arkadaşlar öyle bir set gelmiş ki biraz daha bizimki böyle zayıf gibi. Yeni geleni görün. Şöyle gösteriyorum. Hani surat yapısı falan bir acayip. Şuna bir baksanıza. Benziyorlar aslında birbirlerine. Bu yüzde yine böyle beyaz bir yapı var. Çok değişik bir Firavun ya bu sefer. Ya bu yükseltilebilir mi geldi onu bilmiyorum. Bu Call of Duty'de arkadaşlar. Call of Duty Mobile'de. Oynayanlar varsa yazsınlar yoruma.
Böyle bir trailer yapmışlar. Burada adamlar kaçıyor. Abi şu yüz yapısı çok değişik ya. Ağzı <laughs> sola mı kaymış, ne olmuş? Bir çarpılma var gibi ama sağlam güzel duruyor yani adam. Yani korkutucu. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce hangi Firavun daha iyi? PUBG Mobile'deki mi yoksa şu an Call of Duty Mobile'e gelen yeni Firavun mu? Görünüş olarak, tip olarak. Evet, videomuzun konusu bugün buydu arkadaşlar. Firavunları şöyle bir karşılaştıralım dedik ufaktan. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım.
Hayır.
Sen istiyorsan hangarları al. Ben evleri alayım. İki arayı kapatmış oluruz.
Fark etmez abi, ben takılırım.
Şimdi buraya kesin bir takım gelecek. Onun için diyorum yani.
İllahi gelir. Ya
Ben kırmızı eve alsam oradan bana bir indirmelik loot çıkar yani.
Hüseyin abi sana iki kişi geliyor.
Gelsin ya, sıkıntı yok.
Ha, üç oldular.
Tamam.
Oyun sesini yükselteyim.
Ben silahımı buldum abi. AK ile SKS var. Tek sıkıntı yelek yok.
De işte, bende de işte tabancayla.
Problem değil yani. Bunlar yanda mı?
Allah abi senin altındaydı onlar. Nasılsın? Şöyle.
Ha, tamam. Taş arkası falan bekliyor olabilirler. Aha, karşıda biri var. Göremiyorum ki abi. Aa, görmedi beni. Aydım. Gir oraya gir. Çatı baygın. Çatı baygın gir. Oğlum senin arkandan biri geliyormuş.
Biri mi? Allah da mı görmedim?
Aa, ayak sesi var yalnız. Biri burada. Ayak izini gördüm yukarıda. Hangar mı lan? Hangar biri gördüm gibi yine. Sen hangarlara inmedin mi ya?
Ya hangarlara bakmadım.
Oğlum hangarlarda adamlar.
16 tane altta. Tamam.
Aydım. Bu da öldü. Bir kişi var burada. Yan binamda büyük ihtimal.
Kişi var burada. Kırmızı benim.
Benim yanımda.
Bele bitirdi ya.
Seni kim bitirdi ya?
Adam pusuyormuş orada.
O binada mı?
Evet abi, iki kişi var orada. İki kişi gördüm.
Sen yukarıdakini bitirmedin mi?
Aşağıdaki aldı beni. Kaçıyor. Rush yapıyorlar galiba.
Oo, ikilendi burası.
Yani geliyor bir tanesi.
Üçüncü orada. Hayda.
Sıkıntılı.
Mermiler sınırlı. Arkadaşlar sakin ya.
Teker teker geliyor. Abi bir tane daha geliyor.
Bir daha var.
Oy. Abim ne yapıyor?
Yalnız bir ses <laughs> daha var. Can kalmadı.
Suya bitmiştir herhalde.
Uy. Herhalde. Arkadaş. <laughs> Kaç kişi geldi lan? <laughs> Hacı.
Abi sen burada 6 leş aldın.
8 kilim var benim.
Bir iki tane de önceden aldıydın. İlkinde.
Gördüm. Bak nasıl zıplıyor, nasıl zıplıyor. <laughs> Ay ay ay. Neyse. Güzel maçtı ha. <laughs> O ev bildiğin ölüm evi oldu lan.
Yani bizim
Evden dışarı çıktım bir kill. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.